Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için bir video çekmeye karar verdik. Şimdi arkadaşımız bir memleketten geldi. Şöyle gösterelim. Arkadaşımızın topraktan bizim çubuklarla bulduğu. Zaten bu bir bütün kırmış arkadaşımız. Bakın. Evet. Şimdi arkadaş bunu bulmuş. Evet. Nedir bu? Onu da açıklayalım. Bakın. Demir ve kuvars karışımı. Demir elementi de var içinde. İşten anlayan anlar zaten. Şimdi çubuklarımız bunu bulur mu? Defalarca söyledik, bulmaz. Bizim çubuklarımız ağzına hiçbir şey almadan neye gidiyordu? Altına gidiyordu. Bunu her videomuzda söylüyoruz. Ama çubuk kullanmak çok zor bir iş. Çubuk kullanmak araba kullanmaya benzer. Çubuk kullanmak saz çalmaya benzer diye bazı benzetmeler yapıyorum. Onun için de diyorum ki yanıma kadar gelin, benden eğitim alın. Evet. Arkadaşımız gitmiş, böyle bir hata yapmış. Evet, çubuklarda bunu bulmuş. Bizi aradı, dedi böyle böyle. Ben dedim kesinlikle bulmaz. Sen yanıma kadar gel. Evet. Eğitim için yanıma geldi. Az önce eğitimi verdik. Evet. Bizim çubuklarımızda bulduğu şeye şu anda çubuklarımız gitmiyor. Neden? Çünkü arkadaş hatalarını burada düzeltti. Düzelttik. Şimdi bunu göstereceğiz. Ondan sonra gene ufak tefek bilgiler vermeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> şu yan tarafta bir yerde çaprazda şurada kuyumcu var. Yolun öbür tarafında. Bakın çubukları üstünde tutuyoruz. Üzerinde. Artı, eksi. Artı sağ elimizde. Tutuyoruz arkadaşlar. Bakın çubuklar nereye gidiyor? Evet, kuyumcunun olduğu tarafa gidiyor. Tam üstünden tutalım. Bakın tam üzerindeyiz. Çubuklarımız nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın. Oradaki kuyumcuya gidiyor. Şimdi kesinlikle bu tür, buna benzer toprak altındaki hiçbir elementi görmez. Ama çubuklara zerre hata yaptırırsanız, evet şimdi hata yaptıralım. Bakın normalde kaldırdım tutuyorum gibi görünüyor. Herkes beni seyrediyor, çok kolay. Usta diyor kargoyla gönder gelsin. O kadar kolay değil. Onun için acemileri aynı zamanda bilinçlendirmek için bu tür videolar çekiyorum arkadaşlar. Yoksa niye uğraşayım bu kadar? Bakın çubuklara hata yaptırıyorum. Açtı bakın. Gideyim burada diyor. Ne yaptık şimdi? Çubukları biraz fazla kaldırdık. Bakın şu şekilde kaldırdık. Evet, hata yaptı.
Doğrusunu kullanalım. Çubuklar şu istikamete geçmeyecek arkadaşlar. Kol paralel olacak. Bakın bilgi veriyorum aynı zamanda. Kol bu şekilde böbrek hizasında paralel, yani düz olacak. Fazla kaldırdığınız zaman, eksik kaldırdığınız zaman bu gibi elementleri bulur. Tabi yanıma kadar gelin. Hemen hemen her videomda söylüyorum. Bu şekilde burada açığınızı kapatalım. Çubuk kullanmayı doğru bir şekilde size öğretelim. Bir iş yaparken doğru yapalım. Evet. Şimdi tekrar doğrusunu yapalım. Evet bakın. Çubuklarımız nereye gidiyor? Şimdi arkadaşımız tutsun. Gel kardeşim buraya. Bakın. Arkadaş tutuyor. İyi seyredin. Evet. Bakın orada kuyumcuya gidiyor.
Evet, kuyumcuya gidiyor. Artık metale gitmiyor, minerale gitmiyor.
Evet. Bunu çekimden önce düzelttik.
Evet.
Şimdi
Eğitimini aldık burada.
arkadaşımız da konuşsun. Kendi bulmuş. Anlat kardeşim.
Evet. Çalışırken yanlış tutma sonucu bu malzemeyi bulduk. Murat Bey aradık, sağ olsun gelin dedi. Yardımcı olurum. Bu videoyu çekmeden önce eğitimini de verdi sağ olsun. Tekrar gösterdi. Artık kesinlikle minerale, yani doğru tutuşu yaptıktan sonra minerale gitmediğini gördük yani.
Aynen. Gel kardeşim. Otur gel gel yanıma otur. Arkadaşlar. Her şeyimiz açık net. Bütün videolarda söylediğim gibi. Yine söylüyorum. Şimdi kendine güvenen varsa istediği marka görüntülü cihazla, istediği marka dedektörle, istediği marka alan taramayla gelebilir. Arazide, noterden anlaşmalı her türlü testte varım, varız. Çubuklarımız kesinlikle bu tür madensi, kuars olsun, demir olsun, toprak altındaki işte altın madeni, krom, pirit madeni, demir madeni gibi hiçbiri bunların hiçbirini görmez arkadaşlar. Sadece çubuklara hakim olmanız yeterli. Çubuklara hakim olamazsanız, yani çubukları doğru kullanamazsanız, evet çubuklar bu gibi hatalar yapar. Onun için yanıma kadar gelmenizi, buraya benim yanıma gelip benden eğitim almanızı size tavsiye ediyorum. Vatandaş diyor ki, usta diyor ben diyor ta İzmir'den arıyorum. İşte ben Manisa'dan arıyorum, çok uzak diyor. Kardeşim illa ben bu işi yapacağım diyorsan geleceksin. Eğitim alacaksın. Aynı şey gibi, araba kullanmak gibi. Sürücü kursuna gitmeden, bir eğitim almadan bir araba kullanmak oluyor mu? Olmuyor. Aynı o gibi. Daima örnek veriyorum. Biz saz çalmak için çubuk kullanmak saz çalmaya benzer diyorum ya başka videolarda. Evet, sağlam bir ustanın yanına gitmeden. Evet, bu üstadlardan bir tanesi Musa Eroğlu'dur.
Musa Eroğlu gibi bir üstadın yanına gitmeden saz çalmak kolay mı? Değil. Evet arkadaşlar, çubuklar bunlara benzer. Çubuklarıma %100 garanti veriyorum. %100. %99 değil, %100. Sadece çubukları iyi kullanmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar, acemi definecileri bu şekilde. Bak en ufak bir örnek olsun. Müşterimizden en ufak böyle bir hata sonucu bir şeylere gelsin. Sizle paylaşıyorum. Gizlimse hakkım yok. Her şeyi paylaşıyorum sizinle. Alnımız açık. Arkadaşlar, önümüzdeki videolarda yine böyle bilinçlendirme amaçlı, acemi definecileri bilgilendirme amaçlı videolara devam edeceğiz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.